Kars'ta sobanın üzerinde pişen patatesten yiyen küçük çocuk ölümden döndü. Fenalaşan altı yaşındaki Emir hastaneye götürüldü ama bir süre sonra nefes alamaz hale geldi. Ölümle burun buruna gelen Emir altı gün komada kaldı.
Sıcak patates can alıyordu. Küçük Emir'in yemek borusu, nefes borusu, ses telleri ve hatta akciğeri bile hasar gördü.
Uyuttular, uyandırdılar. Akciğeri kötü oldu.
Kars'ta yaşayan altı yaşındaki Muhammed Emir Çiçek sobada pişen sulu patatesi yedikten sonra fenalaştı.
Dışarı çıktığında hemen kusmuş zaten. Babası onu çeşmenin önüne götürüp elini yüzünü yıkatmış. Sonra hiçbir belirtisi yoktu. Sadece böyle ağrıyor ağrıyor diyordu ama biz hiçbir şeyin farkında değildik. Saat dokuz buçuk on gibi e, hırıltısı başladı ve sesi gitmeye başladı.
Ve yemek borusunun etrafında ciddi bir yanık, yanığa bağlı hasar meydana geliyor.
Aile en yakın hastaneye gitti ama durumu gittikçe ciddileşince önce Kars sonra Elazığ'a sevk edildi. Yanıklar nefes borusuna da zarar vermişti. Nefes alamadığı için boğazına delik açıldı.
Genel durumu kötü, bilinç şuur kapalı. Sıcak yemeğe bağlı olarak sol akciğerde ve sağ akciğerde ciddi bir hasarla biz hastayı aldık hastanemize.
Epilepsi hastası da olan küçük Emir altı gün komada kaldı.
Bu süreçte çok ciddi epileptik atakları da olmaya başladı. Hayati tehlikesi çok ciddiydi, çok fazlaydı. Hepimizi tedirgin etti.
Neyse ki Emir tüm sorunları atlatarak sağlığına kavuştu ve taburcu edildi.
Hasarın yavaş yavaş toparladığını görünce boğazdaki deliği kapattık.